Urfalıyam dağlıyam, Urfalıyam dağlıyam, Bahçalıyam bağlıyam, ağam da şimdi gelir, paşam da şimdi gelir, güzel de şimdi gelir vay. Ağam da şimdi gelir, paşam da şimdi gelir, güzel de şimdi gelir vay. Ben yürekten vurulma, ben yürekten vurulma, ciğerimden dağlıyam, ağam da şimdi gelir, paşam da şimdi gelir, güzel de şimdi gelir vay. Ağam da şimdi gelir, paşam da şimdi gelir, güzel de şimdi gelir vay.
Urfa'nın bedenleri, Urfa'nın bedenleri, çevirir gidenleri. Ağam da şimdi gelir, paşam da şimdi gelir, güzel de şimdi gelir vay. Ağam da şimdi gelir, paşam da şimdi gelir, güzel de şimdi gelir vay. Tutun vurun öldürün, tutun vurun öldürün, yâri terk edenleri. Ağam da şimdi gelir, paşam da şimdi gelir, güzel de şimdi gelir vay. Ağam da şimdi gelir, paşam da şimdi gelir, güzel de şimdi gelir vay. Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden vay. Gönlümün gözü çıksın, gönlümün gözü çıksın, sevmeseydim ezelden, sevmeseydim ezelden. Ağam olasan Ömer, paşam olasan Ömer, yetim kalasan Ömer, benim olasan Ömer vay. Ağam olasan Ömer, paşam olasan Ömer, yetim kalasan Ömer, benim olasan Ömer.
Urfa bir yana düşer, Urfa bir yana düşer, zülüf gerdana düşer, zülüf gerdana düşer. Bu nasıl baş bağlama, bu nasıl baş bağlama, her gün bir yana düşer, her gün bir yana düşer. Adam olasan Ömer Paşam olasan, Ömer yetim kalasan Ömer, benim olasan Ömer. Adam olasan Ömer Paşam olasan, Ömer yetim kalasan Ömer, benim olasan Ömer.
Erbedaş direk kala, Erbedaş direk kala, ortası kumarhana, ortası kumarhana. Bu iş böyle giderse, bu iş böyle giderse, sonumuz tımarhana, sonumuz tımarhana. Oy niye, hele hele niye, oy niye, hele hele niye, ben de vurgun hamsiye, ben de hayran hamsiye. Geceler gel yanıma, geceler gel yanıma, ucu söylerem siye, boya söylerem siye. Bu gece uyumamışam, bu gece uyumamışam, uykuma doymamışam, uykuma doymamışam. Kirpik seni keserem, kirpik seni keserem, yar gelmiş görmemişem, yar gelmiş görmemişem. Oy niye, hele hele niye, oy niye, hele hele niye, ben de vurgun hamsiye, ben de hayran hamsiye. Geceler gel yanıma, geceler gel yanıma, oycu söylerem siye, oycu söylerem siye.
Vay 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 vay. Harikaydı ya. Harikaydı. Ellerinize, kollarınıza, sesinize, yüreğinize sağlık efendim.
Elinize sağlık.
Urfa günü. Hoş geldin. Urfa günü. Hoş bulduk. <laughs> Urfa günü bugün. Bugün eminim ki ekran başındaki bütün Şanlıurfalılar burayı kıskanacak. Çünkü bugün burası Şanlıurfa. Bütün misafirlerimiz Şanlıurfa'dan geldi. Sanatçılarımızın hepsi Şanlıurfalı. Yemeklerimiz Şanlıurfa, müziklerimiz Şanlıurfa, folklorumuz Şanlıurfa. Bugün inşallah haftaya güzel bir giriş yapacağız. Küçük İbo, Şanlıurfa.
Güzel başladık. Evet.
Özledin mi?
Özledim ama e, bugün gerçekten güzel bir güne şahitlik ediyoruz. Memleketimiz burada. Çok mutluyuz. Tekrar hoş geldiniz.
Senin de alışık olduğun bir sıra gecesi topluluğu Yahya abimin önderliğinde.
Evet, e, bizlerin de tabii bir geçmişi var. Bir sıra gecesi geçmişimiz var bizim de. Rahmetli Kazancı Bedih olsun.
Allah rahmet eylesin.
E, Şurkav, az önce de zaten hocalarım da söyledi.
Mekan cennet olsun.
Şurkav, Şanlıurfa Kültür Araştırma değil mi? Şanlıurfa Valiliği'nin bir eğitim yeri vardı. Sene doksan dörtte bir on ay, bir, bir yıl gibi bir geçmişimiz oldu.
Keşfedilişinde aslında bir sıra gecesinde oldu değil mi?
Aynen öyle oldu.
Aynen öyle. Okuyacağız. Urfa türküleri çok okuyacağız.